Lim On Numara'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok istediniz. Ben de olmaz olmaz diye sürekli söyledim. Bugün tekrar bir yapacağım. Benim için çok zor ama hem limonu hem dumanı alıp dışarı çıkacağım. Bildiğiniz gibi duman normalde tasmaya alışık bir kuştu ama geçen gün babam bana haber bile vermeden ben evde yokken tasmayı çıkardığı için hem de avucuna zorla alıp iki eliyle kovalaya kovalaya tutup hayvanı neredeyse travma getirecek şekilde korkutarak hem elden hem tasmadan artık nefret etmesini sağladığı için şu anda bayağı bir kemiriyor, çıkarmaya çalışıyor. Bunlar oynamak değil, çıkarmaya çalışmak. Eskiden oynuyordu. Metal kısmını oynuyordu. Uzatıyordum metal kısmı. Alıyordu ağzına, oynuyordu. Videolarda da görüyordunuz zaten. Ama şu anda tasmayı gördüğü gibi kaçmaya çalışıyor. Yani artık o tasmadan nefret ediyor maalesef. Ve bunun için yapabileceğim tek şey de üstüne takıp kabullendirerek alıştırmak. Çünkü yemle falan alıştıramıyorum artık. Çünkü sürekli kaçıyor. O yüzden de üstüne takacağım ve kabullenerek alışması gerekecek. Ki bu süreçte de sürekli dışarı çıkmam lazım. Bu da çok uzun bir süreç olacak. Çünkü hep dışarı çıkamam dumanla. Tasmayı da elimden daha fazla korkmasın diye eldiven giyip taktım mecburen. Çünkü ben yemi yedirirken kafasından geçirip bir kanadını hızlıca geçirdiğimde geriye yürürken tasmayı tutuyordum. Geriye yürüyemiyordu. Diğer kanadı geçiriyordum. Zaten çok dokunmamdan rahatsız olan bir kuş değil. Artık güveni sağlandığı için. Tabii artık hiç de öyle değil. Çünkü babam geldiğinde şu şekilde yapmış. Buradan elini sokmuş. İki elini sokmuş. Diğer elini, bir kapı var burada. Bir kapı da burada var. İki elini birden sokmuş diye böyle yakalamış. Avucunda tutarak çıkarmış. Ben normalde önce tasmayı genişletip ondan sonra kanatları tek tek çıkarıyordum. Dediğim gibi zaten dokunabiliyordum. Artık mecburen eldivenle yapmam gerekecek. Çünkü elimle yaparsam bu sefer elime güvenini kaybedecek. Zaten güvenmiyor. Daha fazla da sıkıntı olmasın. Burası çok sıcak. Ben çok terledim şu an. Şimdi isterseniz dışarı çıkalım. Evet. Dışarı çıkıyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdi ikisiyle beraber dışarı çıkıyorum. Bu çok zor gerçekten. Çünkü limon sürekli hareket halinde olan bir kuş. Doğal olarak muhabbet kuşu olduğu için daha hareketli, daha hızlı hareket eden bir kuş. O yüzden de çok fazla ip dolanıyor. Duman yokken bile kendi kendine, kendi benim boynuma, kendi ayağına ipi dolayabiliyor. Sürekli onu çözmem gerekiyor. Kuşları az daha düşüreceğiz ha. Neyse. Onu çözmem gerektiği için de birazcık zorlanıyorum. O yüzden ikisiyle beraber çıkarmıyorum çok fazla. Tekiyle bile çıkarmıyorken artık ikisiyle beraber ne kadar zor olacağını siz düşünün.
Evet arkadaşlar, şimdi ikisini beraber bir banka koydum ki birazcık dışarıyla ilgilensinler. Özgür olduklarının farkına varsınlar. Belki birbirleriyle ilgilenirler. Çünkü tasmayı bırakmalarını istiyorum. Ve bu şekilde biraz daha dışarıya odaklanabilecekler. Tabii çok fazla dışarıya odaklanırlarsa diğer kuşların sesini duyup mesela özellikle diğer papağan türleri, muhabbet kuşu ve sultan papağanı gibi papağan türlerinin çağrı sesine karşılık vereceklerdir. Dumanda onu bölemem ama limonda rahatlıkla bölebiliyorum. Onlar olursa da tasmaya bir kere dokunurum, rahatsız olmasını sağlarım. Yani ağzına doğru uzatırım dumanın tasmasını. Onunla kemirmeye başladığında da artık diğerleriyle uçmaya çalışmamış olur. Çünkü bu tasmanın onu olabildiğince az durdurmasını istiyorum. Buna alışmamasını istiyorum. Yani uçup durdurulmaya değil de o sadece orada bir önlem olarak kalmasını istiyorum. Dediğim gibi ikisini bir arada çıkarmak zor ve bu arada duman mikrofonun şu an dokunuyor olabilir kuyruğu. İkisini bir arada çıkarmak çok zor çünkü ipler dolaşıyor. İplerin dolaşmasını istemediğim için genelde çıkarmıyorum. Bir videoluk çıkarmak istedim. Çok uzun bir şey olmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.